Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte star hediyelerini açacağız. Bu videoya 20 like gelirse ID'mi göstereceğim. Evet. Birinci star hediyeyi açıyoruz. Ender çıktı. Çok şanssızız. İkinci star hediyemizi açıyoruz. İlkten Süper Ender çıktı. Bu da Süper Ender. Bundan da destansı çıksın. Oo, dediğim oluyormuş. Destansı çıktı. Ender, Süper Ender, destansı. Şimdi de bir gizemli alalım. Gizemli istiyoruz. Gizemli Matic. Tüh be. Diğerinden de kötü çıkacak ve burada sonlandırdık. Ve arkadaşlar, ben Chester'ın kostümünü aldım. O etkinliği bitirdim. Evet arkadaşlar, görüşürüz.